Merhaba arkadaşlar, çok yeni bir gelişme var. Bakan Özer YKS ve LGS'de ikinci dönem konularının olmayacağını açıkladı. Çok taze bir haber, ilk defa duymuş olabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bu yıl LGS'ye girecek öğrencilerimiz ikinci dönem konularından, YKS'ye girecek öğrencilerimizin ise 12. sınıfın ikinci dönem konularından sorumlu tutulmayacağını söyledi. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. YKS LGS rehberim olarak bu dönemde yanınızda olacağız. Ders videoları çekeceğiz inşallah. Abone olup bildirim zilini açarak bunlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar tek tavsiyem burada sakın stres yapmayın. Hem YGS veya YKS öğrencisiyseniz de sakın stres yapmayın. Çünkü bu haber tüm öğrencileri kapsıyor. Sadece sizi değil. LGS'nin ikinci sınıf konularını bitirmiş, ikinci dönem konularını bitirmiş olabilirsiniz. Ama bu sizi geriye atmaz. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Fazladan çalışmış olacaksınız ama sistem bu yani. Burada akıllı davranıp sistemi eleştirmek yerine kendinizi nasıl daha ileriye atabilirim diyeceksiniz. Yani YKS'de de aynısı geçerli. Hani ikinci dönem, 12. sınıfın ikinci dönem konularını arkadaşlar inanın hani çok fazla bitiren vardır YKS'de. Çünkü YKS'de çok önce bitirme olayları oluyor. Yani bu yüzden onlar da biraz mağdur gibi görünebilir ama dediğim gibi yapacak bir şey yok. Yani devletin kararı. O yüzden birinci dönem konularına biraz daha ayrıntılı bakabilirsiniz. Böyle olduğu zaman 2 yıl önce falan da olmuştu. Biraz daha ayrıntı soruyorlar arkadaşlar. Tabii örnek vereyim. 20 konu var. Her birinden birer soru sormak yerine 10 konudan ikişer soru soruyorlar ve biraz daha ayrıntı oluyor bu sorular.